Tuvalete telefonsuz girince can sıkıntısından uydurduğum şarkı. Çalar saat müziği olarak ayarladım. Duymamak için saatten önce kalkıyorum. Teşekkür ederim. Sokak köpeğine dinlettim, tercüme etti sağ olsun. Hav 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 kısmında sarı saçlarını deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor mihriban diyormuş. Abi miyav miyav versiyonu ne zaman gelecek? Şair bu eseriyle başıboş sokak köpeği sorununa dikkat çekmek istemiş. Böyle duyarlı sanatçılarım olması fevkalade. Pitbull'ların yüksek sesle, Golden'ların kısık sesle, Kangalların gizli gizli dinlediği bir efsanedir LVBEL C5. LVBEL C5. Öylesine evrensel bir şarkı yapmış ki, yalnızca insanlar değil, diğer canlılar bile onu anlayabiliyor. Bir Sivaslı olarak gurur duydum. Türkiye'de müzik 20 yıl geri gitse 50 yıl ileri gitmiş olur. Dinlemeden önce ölünmesi gereken ender eserlerden. Bizim köpeğe dinlettim. Gözyaşlarını tutamadı. Demek ki manası derin. Sokakta bunu açtım dinliyordum. Bana engelli maaşı bağladılar. Üstad bu parçasında da ülkenin büyük bir sorunu olan sokak köpeklerine dikkat çekmiş. Bunu yaparken de her zaman olduğu gibi divan edebiyatından faydalanmış. Gerçekten de değeri bilinmeyen bir şairdir kendisi. Sivas Kangalları Derneği Başkanı Karabaş, sürecin takipçisi olacağız.
Ajdar, senden özür dileriz, hakkını yedik. Aruz vezniyle yazılmış bir şiir, sanatsal değeri çok fazla, hayvan sesine öykünerek hüsnü talil sanatını ifa etmiş sanatçımız. Kangal ile düet gelir mi? LVBEL C5'in Bende Var adlı eserinde narkotik köpekleri çok akıllı ifadesiyle hayvan sevgisine ve onların zekasına olan duyarlılığını vurgulaması, sanatçının bu hassasiyetini bir kez daha gözler önüne seriyor. Köpeklere yönelik bu saygıyı bu parçada da tekrar dile getirmesi, onun yalnızca müzikte değil, hayvanlara karşı duyarlılıkta da özel bir sanatçı olduğunu kanıtlıyor. Her köpek havladığında aklıma bu şarkı geliyor. Yıllarca unutulmayacak bir eser olmuş. Özellikle hav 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 dediği yerlerde gözyaşlarımı tutamadım. Türk edebiyatının babası, yani kısa ve öz ismiyle LVBEL C5, klasik Türk edebiyatının unutulmaz, nadide eserlerinden bir tanesini daha yazdı. Ne değersiz insanlar için ne değerli şarkılar dinliyoruz. Bir aylık kardeşimle dinliyorduk, İlk kelimesi hav oldu. Sağ ol LVBEL C5. 2 yıldır kayıp olan Sivas Kangalımı bu şarkı sayesinde buldum. Teşekkürler LVBEL C5. Şarkının hikayesini bilmeyenler vardır elbet. Bilmeyenler için kısaca anlatayım. 2003'te askerlik yapan bir abimizin tezkeresine bir ay kala, nişanlısının başka biriyle evlendirilmesi sonrasında yazmış olduğu şiir, aslında daha sonra bu değerli müzisyen sayesinde güzel bir şarkıya dönüştürülmüştür. Saygılar kalın, sağlıcakla. 11 ile hece ölçüsü gözünden kaçmadı değil araya serpiştirilmiş anlam dolu göndermeler. Toplumsal sorunları ele alan oldukça kaliteli bir yapım olmuş. Bugünlerde karşıma pek fazla lirik şiir çıkmıyordu. Bu işlere devam edersen geleceğin oldukça parlak. Nazım Hikmet havası alıyorum senden. Başarılarının devamını diler, devam etmeni umaraktan tebriklerimi sunarım.
Sözlerin derinliği o kadar etkileyici ki Nietzsche'nin "Tanrı öldü" cümlesi kadar sarsıcı bir şekilde hav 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 diye üstümüze üstümüze geliyor. Sanırım sanatçımız, insanlar zaten birbirini anlamıyor, bari hayvan diline geçelim demiş olabilir. Kim bilir, belki de bu şarkı köpeklerle iletişim kurmanın gizli bir anahtarıdır. Müzikal evrimimizin geldiği noktada Beethoven mezarında ters dönmüş olabilir. Ama çağımızın müziği hav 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 diyorsa biz de miyav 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 diyerek karşılık verelim. Bir sonraki hitimiz belki de kedi tıslaması ve kuş ötüşlerinden oluşan bir reggaeton olabilir. Heyecanla bekliyoruz. Bu şarkı ikimizin şarkısıydı. Beraber dinlerdik parkta her gün. 14 yıl oldu, ben hala dinliyorum şimdi. Sen sakın dinleme, çocuklar uyanır. Hayvan barınağında veteriner olarak çalışıyorum. Geceleri havlayan köpeklere şarkıyı açıyorum, susuyorlar. Ahmet Kaya baş kaldırmayı, Müslüm Gürses bir umut olduğunu, Azer Bülbül ümit kalmadığını, LVBEL C5 havlamayı öğretti. Halk ozanı.